Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün çok güzel bir videoyla karşınızdayım. Gördüğünüz gibi ilk başta hamburger arabası yapıyorum. Sonra müşteriyi bulandırıyorum. Yani midesini bulandırıp şey yapıyorum. Sonra polis geliyor arkadaşlar ve polis beni hapise atıyor. Evet, çok eğlenceli bir ve çok heyecanlı bir macera oldu. Hadi bakalım başlayalım. Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Birazcık hasta olabilirim ama sizin için çalışıp video dinliyorum arkadaşlar. Video çekiyorum. Siz de bu kadar emeğimi boşa görmeyip bir like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bir de abone olup yorum yaparsınız. Çok mutlu olurum dedikten sonra tekrardan başlayabiliriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 5 dakikada gördüğünüz gibi bu hamburgeri yaptım. Ondan sonra ve mis gibi oldu ya. Şu hamburgerlere bakar mısınız arkadaşlar? Benim çok hoşuma gitti bu şu anda. O yüzden bu traktörü kullanmak istiyorum dedim. Hadi bakalım. İlk müşterimizi bekleyelim o zaman arkadaşlar. Geldiğinde bakarız. Aa arkadaşlar geldi geldi, birisi geldi. Bir dakika. Hoş geldiniz bayım. Ne isterdiniz? Tamam. Bir tane tamam. Evet tamam. Hemen getiriyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada çok acıkmış. Evet, siz ilk müşterimiz olduğunuz için size çok güzel bir yemek vereceğim. Arkadaşlar herkese güzel yemek vereceğim ama buna daha güzellerden vermek istiyorum. Bir tane bundan verelim. Evet. Aa, 3 diamond tamam. Oh, çok sağ ol, çok sağ ol arkadaşlar. Kola da getirdim yanımda. Oh oh oh, mis gibi oldu, mis gibi oldu. 3 diamond biriktirdik şimdiden. Hadi bakalım arkadaşlar. Diğerlerine de bakalım şimdi. Başka birisi gelecek mi şu anda çok merak ediyorum. Aa arkadaşlar şuna bakın. Çok güzel biri geldi. Şununla konuşmam lazım benim. Arkadaşlar hadi bakalım. Çok heyecanlandım. Merhaba, bir şey ister miydiniz? Evet arkadaşlar. İstiyormuş. Hemen ben de şey yapayım. Evet zaten verdim herhalde. Yemek istemiyormuş. Ben de vermeyeyim o zaman. Bir şey yemek istemiyorsan ben de sana yemek vermem. Bu kadar basit arkadaşlar. Bakalım diğer müşterileri bekliyorum şu anda. Oo, bu biraz şey gibi geldi ama tamam. Sana kola getirdim. Bir tane de cheeseburger getirdim. Bunlar sana... Aa, ne oldu lan adama? Ana, adam bayıldı. Arkadaşlar adam bayıldı. Vallahi bayıldı. Ne olacak şimdi? Bir dakika, benim 112 aramam lazım. Heh, 112 112, evet evet. Bu polis departmanının karşısında yeni açılan hamburger dükkanında bir tane adam bayıldı. Lütfen yardım edin buraya. Ney? Adam zehirlenmiş mi? Ya yapmayın ya, zehirlenmemiştir bu adam. Bu adam zehirlenmez. Yok ya. Evet. Helal kesim. Sertifikalı. Evet, bütün ürünleri ben kesiyorum. Dana eti koyuyoruz içine. Bakın bütün belgelerim orada. Böyle bir şey imkansız. Yok yok, vallahi yok. Ben yapmadım. Benden önce o şeydir belki. Zaten gelirken iyi değildi, ben görmüştüm. Vallahi bakın bana inanabilirsiniz bana. Of ya arkadaşlar. Şimdi polis geliyor. Şimdi polisi şeyim yok ama hadi bakalım gelsin.
Şimdi arkadaşlar, evet polis bey, burada polis memur bey, burada bir tane adam geldi. Ondan sonra dedi bir tane cheeseburger, bir tane kola istiyorum dedi. Getirdim kolayı. Ondan sonra cheeseburgerden bir iki ısırık aldı. İki ısırık aldıktan sonra hemen bayıldı adam. Ama iki ısırık alır almaz bayılamazsınız çünkü yemek anında etkisini gösteren bir şey değildir. İlk önce sindirilmesi gerekir, şey olması gerekir. Bence benim bir suçum yok. Ya nasıl atacaksınız beni? Göz altında mı tutacaksınız? Of ya, yapmayın be. Vallahi bu seferlik şey yapsanız olmaz mı ki? Arkadaşlar yok diyor, kabul edemem diyor. Ne yapacağım o zaman ben? Arkadaşlar. Eyvah. Hadi bakalım. Yapmayın be. Of. Arkadaşlar kötü oldu bu işte. Bu bizim için biraz kötü oldu arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız peki? He? Bize bir şey söyler misiniz arkadaşlar? Şu an çok kötü oldum ya. Çok kötü hissediyorum kendimi. Evet. Bir tane hamburger arabası açtık arkadaşlar. Olmadı işte. Şimdi arkadaşlar, evet, maceramızın sonuna geldik. Şimdi hamburger yapımını gösteriyorum size. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.